Yeni çark. Oo, o mu gelmiş ya? Yeni çark. Ee, evet bir şeyler gördüm. Gel. Sese bak. Nerede? Burada kıyafetleri görmüştüm de. Heh. Şu D P nasıl? Ben bir D P'yi gördüm de. Bak. P U B G Mobile. Bir dakika. yirmi sekiz. Yani şu sarı hali çok iyi de abi bak. Olaya bak. Hani ben bunu çalıştıracağım ama en son şu ikisinden birini verecek ya, bu kötü işte ya. Daha erken çıkma olasılığı olsaydı iyi olurdu. Bir de zırhlı tazı G otuz altı C var. Ee, bu güzel de bizde desen yok muydu? Aldık en son ya, bizde var. Yani buraya çok uğramaya gerek yok. Aynen aynen, burası berbat. Ama burada bak şöyle bir şey var. Ee, seni kullansak mı şu an? Dur bakayım. Şunu verirse kârdayız. Ah be. yüz yirmiye onu verse aynı eşit oluyor işte yüz yirmi üçe. Hiç karımız olmuyor. Aynı insanlar. Aleykümselam. Aleykümselam. Teşekkürler. Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, deneyelim mi şansımızı o zaman ya? Bilirsiniz yani ben şanslıyımdır arkadaşlar. Dikkat edelim. Ee, silme işlemi gerçek. Tamam. Hallettik. Yeni gelen çark, yeni gelen çark. Herkes yazmış ha. Bir dakika bir su alıp geliyorum. Hemen geliyorum. Heh. O bu kadar basit miydi ya? Hemen düzeldi. Evet, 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 evet. Ne çıkarıyoruz arkadaşlar? Başlayalım bakalım.
Evet, şöyle bir çarktan ilkini çıkarmışız. Kârdayız. Kârdayız arkadaşlar. Yani kırk U C değil mi? kırk U C'ye sekiz tane kar herhalde ya. Evet evet. Bayağı iyi oldu bu. Şimdi deneyelim bakalım tekrardan şansımızı. Çıkacak şey şu ya da bu, değil mi? Bu. Zarardayım. doksan U C'ye on iki tane kârdayız arkadaşlar. otuz U C kârdayız şu an. Evet, verdin onu. Dur dur. Gerek yok. Biliyoruz, biliyoruz. Ne yapacağını biliyoruz kardeşim. Çok gördük. Şimdi sıkıntı şu. İşte bunlar gelecek ya. Şunlar gelecek. Ondan sonra buna geçiş yapıyoruz ya, o kötü oldu. Ben bir D P'ime bakabilir miyim ya? O kadar mı kötü benim D P? Evet. Ya tek renk olursa daha hoş olur ya. Sarı rengin görünmesi bence daha bir hoş olabilir. O yüzden onu tercih edeceğim ya. Bakalım. Evet. Geldin kardeşim. Ne verecek tahmin edelim. Ee, bunu. Verdin o şapkayı, hadi bakayım. Oo. Aa, bu saçmalığı unutmuşum. Tamam. <laughs> dört saçmalık gitti. Tamam. Şimdi geliyor o zaman. Bu arada kask kullanılır mı? Kullanılabilir. Popülerliğe bakacağım. Bakacağım arkadaşlar. Ver, deneyelim. Evet. Kötü olanları veriyor şu an. Ay, orada dursana. Direkt D P'de dur gidelim. Ama şu an kask da gözüme bir hoş geldi. Tamam. Şimdi D P ver gidelim ya. Bak. Veriyorsun o D P'yi, gidiyorum. Hani şunu verme bak. An bu var ya, bence anlıyor ya. Anlıyor. Bak mesela kıyafeti istesem D P verir. Kıyafeti istiyorum. Tamam. Kıyafeti ver. Şanslı mıyım? Şanssız mıyım? <laughs> Bilemedim şu an.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
kırk.
Ya her şeyi aldık ya. Saçmalık. Kötü oldu bu. Çok yıkıldık ya.
Ne açıyorsun abi?
Ya şeylerden de. Ee, Ebru Aydemir kedicik yollamış. Eda Gül e, on adetten beşli combo yapmış. beş aynen kedicik kombosu yapmış. Tolgon e, o da bize göndermiş on adet kedicik. E, Raziye Eda Gül. Savaş Çerçi, Yarınsız Adam, Araz, Muhammed Ali, teşekkür ederim kedicikler için. Araz da bize kırk tane kedicik mi yollamış? O yetmiş tane yollamış. Kardeşim yüz de olabilir. Bir de arttırmış çünkü. Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Kardeş yeni D P'miz bu. Sarı. Sarı D P yaptık. Diğerlerini de eklesem mi ya? Aa, buraya sarı e, kask getirdik ya. Uyar mı acaba? Kask. Kardeşim. Oldu sanki ya. Harbi oldu ha. Buk nasıl? Kask. Kıyafetle uyumu hakkında.
Abi odayı alsana beni.
Gel bakalım. Boyutu diyecektim de dur bakayım. Mesela diğeri bu şekilde.
Bu da uyuyor ya abi ya. Bu her şey uyuyor.
<laughs> Yani böyle oluyor. Bir dakika. Kaskını bu yapmıştık. Buraya da silahımızı seçelim. Ne doldur kardeşim.
Abi.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tamam, bak bak. D P'ye bak kardeş. Böyle bir şey yaptık.
Oo.
Bu, bu kıyafet nasıl
Fena.
Abi yakında gelişebilir D P de gelecek.
böyle?
Beyaz mı? Beyaz güzel de abi.
Yani bir uyum var değil mi? Böyle güzel bir uyum olmuş çantayla falan.
Yani. Bugün bununla mı oynadın? Eyvallah.
Yok ya. Burada benim ünvanlar vardı ya. yirmi sekiz tane. Ya burada alınabilecek bir şey yok ya. Baksana hepsi olan yok aslında da. Çok da gerek yok. Bak buna da gitti kaskı ya. Buna da oldu ya.
Abi premium aldın mı?
Neyi?
Bedava premium veriyor oradan.
Aa. Bir dakika almadım.
Alman lazım.
Şuradan mı?
Bak dak dak yazıyor ya. Tamam da bunu abi.
Bak.
Dak dak yazıyor bak.
Ah. Gel buraya.
Sağda.
Lan bu ne ya? Daha yeni mi veriyor? Ben hepsini harcadım. Param gitti bir.
Da, dak var bak abi, ona tıkla bir.
Tamam.
Aç onu abi.
Tıklıyoruz.
Bir tane daha altına doğru tıklaman lazım herhalde abi.
Hep birlikte arkadaşlar. Ne? Aa şuna mı?
Aynen.
O bir adet mi?
Evet abi.
Kârdayız. üç adet de buradan klasik geldi. Sen de geliyorsun. Bu ne? Muz adam. Tamamdır. Oo. Neden custom odası aldım? Sen de burada var. Bunu da alayım ya. Lazım olabilir arkadaşlar ya. Ee, bir de şuradaki kutudan şansımı deneyeceğim. En az iki tane çıkarsa kârdayız. Bugün zarardayız. Heh, tamam. Şimdi bir popülerliğe bakalım arkadaşlar. Ne oluyor?